Ha, ben de sizi bekliyordum. Bu arada siz haberi duydunuz mu? Yarın, bak yarın herkes duysun, canlı yayın yapabilirim. Yayın yapabilirim. Ama kızak kaza videosu geliyor. Yani anlarsınız ya. Erzurum'a bir tane Survivor yapıldı. Survivor bilenler bilir. Bunu da koyayım, çok gereksiz bir şey. Nasıl desem Survivor yapıldı. Biz oraya gideceğiz kızaklarla. Bu tekerlek direksiyonu freni olan şeyler var ya, kızaklar. Bende o var. Arkadaşımda normal kırmızı kızak var. Yön veremeyen, <laughs> verilemeyen. Onunla gideceğiz. Arkadaşımla gideceğiz. Geçen videoda kendime buraya koymuştum. Şöyle çekmişim. O görünmemiş. Burada çekiyorum. Kesin olmamış. Şimdi çekiyorum. Arkadaşlar, like atıp abone olun. Bu video daha çok gelsin. Şurada mı dursak, burada mı dursak? Bir dahaki video girişini nerede yapayım? Odamı şöyle göstereyim. Telef hakkı yemeyeyim diye şöyle. Şöyle şurada yapalım. Böyle geçiyor. Nerede başlatayım arkadaşlar? Arka plan. Dur. Arka planda mı? Ön planda mı? Sağ planda mı? Sol planda mı? Yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen kızak videomuzu da bakın. İyi günler.